Hiç düşündünüz mü? Bir fikir ya da ürün nasıl bir anda milyonlarca insana ulaşabilir? Tıpkı bir tohumun rüzgarla dünyanın dört bir yanına savrulması gibi. İşte bu rüzgarın adı: Dijital pazarlama. Peki dijital pazarlama tam olarak nedir? Sadece sosyal medyada reklam mı? Yoksa bir e-posta kutusuna düşen kampanya mesajı mı? Hayır. Bundan çok daha fazlası. Dijital pazarlama, markaların dijital dünyadaki görünürlüğünü arttırmak için kullandığı stratejiler bütünüdür. Kökleri aslında düşündüğümüzden daha eskiye dayanıyor. 1990'larda internetin yaygınlaşmasıyla birlikte başladı. İlk banner reklamı 1994'te yayınlandı ve sadece birkaç pikselden oluşan bu görsel dijital devrimin kapılarını araladı. O günden bugüne algoritmalar, büyük veri ve yapay zeka sayesinde pazarlama dünyası bambaşka bir boyut kazandı. Bugün dijital pazarlama, sosyal medya, SEO, içerik üretimi, e-posta pazarlaması ve hatta arttırılmış gerçeklik gibi sayısız araçlarla her an karşımızda. Bir düşünün, daha bu sabah telefonunuzu açtığınızda gördüğünüz ilk reklamı hatırlıyor musunuz? Belki bir kahve markası, belki de uzun zamandır almak istediğiniz o ayakkabı. İşte dijital pazarlama sizi tam da ihtiyacınız olduğunuz anda yakalamayı amaçlar. Ama bu sadece bir satış meselesi değil, dijital pazarlama aynı zamanda hikaye anlatıcılığıdır. Markaların tüketicileriyle bağ kurduğu, değerlerini paylaştığı bir platformdur. Tıpkı eski zamanlarda köy meydanlarında anlatılan masallar gibi. Dijital pazarlamada markaların hikayesini dünyaya anlatırlar. Ve işte bu yüzden dijital pazarlama yalnızca bir pazarlama aracı değil, aynı zamanda bir sanat, bir bilim ve bir stratejidir. Peki siz bu rüzgarın bir parçası olmaya hazır mısınız?